Karamürsel ilçesinde iki bin on dört yılında kardeşine tokat attığı gerekçesiyle taksi şoförünü tabancayla sekiz el ateş ederek öldüren zanlının cep telefonu incelenecek. Olay, on dört Ekim iki bin yirmi üçte dört Temmuz Mahallesi yüz birinci Cadde'de meydana geldi. Taksiye müşteri gibi binen ve tabancasını çıkartan Mustafa, sürücü Murat Karaca'yı kardeşine neden tokat attığını sorarak silahla tehdit etti. Karaca'nın konuşmalarına rağmen ikna olmayan Mustafa, tabancayı almak için hamle yapan şoföre sekiz kez ateş etti. Karaca'ya yedi mermi isabet ederken, yokuştan kayan taksi ise pikap ile kamyonete çarparak durabildi. Murat Karaca olay yerinde hayatını kaybetti. Polis ekiplerince yakalanan zanlı Mustafa ise ifadesi sonrasında çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Mustafa'nın iki Haziran iki bin on altıda tartıştığı Müjdat Kocabaş'ı bıçaklayarak öldürdüğü ve pandemi sürecinde şartlı tahliye ile iki bin yirmide cezaevinden çıktığı öğrenildi.
Kardeşine bıçakladı bu arada.